Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci sevenleri için yeni bir video ile daha yine sizlerle beraberim. En özel, en güzel görüntüleri, en muhteşem kareleri sizlerle paylaşan başarılı çiftimizin yeni görüntülerinden, yeni paylaşımlarından hazırladığım özel ve özenli videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.